Bayağıdır kimseden haberim yok mesela.
Konuyu da ben senin olsam açmam ya.
Hayır hayır hayır.
Ya bir de hepinize söylemek istediğim bir şey var. Yanlış anlamayın ama gerçekten üzülen, ağlayan bir kadın aciz duruyor. Bak kötü anlamda söylemiyorum.
Evet.
Evet doğru.
İşte benim sinirlenmem bu yüzden de.
Şöyle söyleyeyim, ağlayacağın bir yer olur. Hani omuz ararsın, her kadın arıyor, eyvallah. Onu sakin bir yerde yapabilirsin ama bir kadının ağlaması benim için, ben şahsen söylüyorum, çoğu erkek de böyle düşünmeyebilir. Gerçekten özgüven eksikliği veya acizlik gibi gözüküyor. Bir erkeğin önünde ağladığın
Şöyle bir, kadının ağlamasını ben acizlik olarak görmüyorum ama ne için ağladığına bakarım ilk önce.
Ben de görmüyorum. Ama şöyle ben karşıma bir kadın ağlamasını istemem.
İşte bir erkek için ağlıyorsa bu bir acizliktir benim gözümde. ama e, her şeyi bil- görmüş, anlamış,
Duygusal boyutta ağlıyorsa okey. Omzun burada. Ama-
Ama bazen-
hissetmiş, gerçekleri içinde hissedip ama bir türlü kanıtlayamayan, bir sürü şeyle savaşan bir Leyla'ydı o, anladın mı?
Tamam, seni anlıyorum.
Sinir, sinirden yani.
Krizinin dışarı vurmuş hali.
Beni Eray'a sor yani. Ben ağlamam, ağlatırım genelde.
O zaman Yani Mert bazen ister istemez de duygu boşalması
Kimse için ağlamam. Kimse için ağlamam.
Bak, o okey.
yaşayabiliyorsun. Çok nadir.
Çok doğru bir şey. Ona bir şey. Ben ne dedim? Onun için omzu her erkeğin hazır zaten.
Çok şeyden etkilendim bir de.
Erkeklerin aradığı şey bu zaten ama bir kadının gerçekten öyle sebepsiz yere ağlaması erkek karşısında erkeği güçlü yapıyor.
İşte sebepsiz yere değildi.
Ben burayı için söylemiyorum.
Ha, genel, olarak.
Genel olarak.
Robot.
Evet.
Ee, Leyla'nın doğum günü vardı.
Benim de sözüm vardı Aynur'la, Hasret'e.
Dün doğum günüydü, ben pasta alacaktım. Almıştım hatta da.
Evet, evet.
Sonrası annem geldi, bir ziyaret olayları oldu. Sonra konular biraz dağıldı ve pastayı ben ikram edemedim.
Ben de.
Bugün yeni bir pasta aldım, onu götürebilir miyim?
Ben de aynı anda götürebiliyor muyuz?
Hepimiz.
Hep beraber gidelim, pastamızı yiyelim, ağzımız tatlansın.
Evet, benim de...
Ya da benle Berk'e gidelim sadece.
Ama bir tane... Hep, bir dakika.
Hep beraber mi?
Hep beraber mi?
Hep beraber mi, ikisi mi?
İkimiz mi?
Ben... Hep beraber, hep beraber. Kanka ya ikimiz mi? Bir dakika ya. İkiniz diyor bize, ikimiz diyor.
Bir dakika.
Evet.
İkimiz değil mi?
Evet,
Bu kadar basit.
Bir dakika, bir dakika, bir daha soralım.
İkimiz.
Hayır kanka, Tamam, sen sor.
Bir dakika, bir dakika.
on kere sor. Sen sor.
Bir dakika. Kanka gelsene oğlum. Ben...
Kanka ikiniz diyor, ben biliyorum.
İkiniz dedi. Sen ama takıl burada.
Üçümüz mü?
<laughs> Üçümüz diyor.
Üçümüz değil mi?
Nereden gideceğiz kanka?
Dur alalım. Ya hayır ya.
Enteresan bir çar ya, yemin ediyorum.
Biz de gideydik be.
Baş düşmanımla. Aha! Eee!
Düşman ayağa bakar diyeceğim. <laughs> Tam da arkamda hem de.
Düşmana sırtını verme. Verme. Yersin hançeri.
Evlendiğiniz zaman da mutfağa yardım eder misiniz?
Ben seviyorum kanka.
Ben mutfak harici her şeye yardım ederim kanka.
<laughs>
Mutfak olmaz.
Çamaşır, bulaşık falan onlara gelemem de yemeğe falan yardım ederim kanka.
Ha.
Tabii severim ben.
Yemeğe yardım ederim. Bulaşık şey, çamaşır, çamaşır maş, ma, falan.
Aynen kanka. Onlara gelemem.
Evi de toplarım ha.
Süpürge falan işlerini de yaparım.
Öyle yardım isterse işte bilmem ne koltuğu düzeltelim hayatım.
Mesela atıyorum kadın dedi ki yok sen bana hiç yardım etme, ben tüm ev işlerini hallederim.
Ona da yardım ederim. Kıyamam lan öyle. Tek koca ev, tek bir kişi olmaz öyle.
Ya onun iyi niyetine kalmış ama ben asla tek başına yapmasını istemem ya.
Kıyamam kanka ben. Ben kıyamıyorum kanka.
Gider yardım ederim yani.
Çok yorulduğunu anlarsam yardım ederim de.
E tabii ya.
Yorulmuyorsa, keyfi yerindeyse tamam canım sen bil.
Düşünsene o kadar halıları falan çop çop falan.
Kanka bazıları var çünkü.
Ben gider yardım ederim kanka.
Hayır bak, bak bazıları var inanılmaz böyle şey maharetli.
İyi ki doğdun Leyla. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Tekrar. İyi ki doğdun Leyla. İyi ki doğdun Leyla. Mumlar söndü. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Leyla. Bravo.
Leyla, nazar aşkı. Teşekkür ederim.
Evet, söndü ama.
Ama evet, istiyorum.
Mumları yaksaydık söndü. Sen bir hayalin Var mı?
mi? Bekleyin.
Şöyle ortaya mı geçsek?
Benim de hasretle şeye Aynur'a sözüm vardı. Aynı güne denk getirdik.
Kankim ya çak.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun?
Tabii soğuk baklavamı yedirdin el aleme.
Böyle hazırlandım.
Big party var dedi. İyi ki doğdun aşkım benim.
İyi ki varsınız ya.
Şapkan güzelmiş. Anneme selam var.
Bravo.
Happy birthday to you. Happy birthday. Ay gel buraya hadi bir şey dile. Dilek tut.
Beni dileme.
Asla.
Şaka yap.
İyilik yapıyor ya onu.
Ya şaka yapıyorum ama. Gülelim diye ya.
Söyleyebiliyor muyuz?
Umarım yeni yaşın sana mutluluk getirir.
İyi ki doğdun.
Hayret.